Sen hangi oyuncağı alacaksın? Ben mi bilmiyorum ki, bir sürü seçeneğimiz var. <laughs> Doğru. Aa, ay bebişimiz geliyor. En sevdiğim bebek. Ağlıyor. Hemen bakalım. Veya bakmayalım ya. Hadi gel.
Tamam. Sus artık. Hemen kankalarım. Aa, çocuğumu unuttum. Hemen alayım. Arkama koyayım. Zaten uyuyor artık, ağlayamaz, hemen gideyim.
Gelin artık gidelim ya. Tamam kızım, gideceğiz zaten. Hadi.
Bence acele etmeyin.
Ben de geliyorum. Baya bir para gidecek ama gene de olsun zaten. Çocukların çok oyuncağı yok.
Evet ya.
Evet, haklısın bence. Neyse hadi gelin biz dışarıda bekleyelim.
İyi oldu mu, düştüm ben.
Evet, sıkıntı yok.
Ben Ben gitmem gerek.
Ayağım takıldı.
Ben çocuğum için bir şeye bakacağım.
Tamam, ben de size geleyim istersen, kahve içeriz. Ben de geleyim mi?
Olur. Ay, bir şey olur mu?
Ama çocuğa soralım, çocuklara. Onlar sonuçta oyuncakçı bize yakın.
Tamam.
Gelin. Çocuklar, çocuklar. Efendim anne. Biz eve gidiyoruz.
Evet.
Tamam anne. Biz geliriz. Tamam. Biz gidiyoruz çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Evet.
Teşekkürler.
Bir de bir tane öyle kedi gibi bir şey bularsanız alabilir misiniz? Parayı öyle vereyim. Alın. Şimdi tamam mı?
En özel oyuncakların arasında kedi var ama onu ben alacaktım.
O zaman ayıcı al.
Tamam, ayıcık vardır belki. Gidebilirsiniz.
Tamam, hemen gidelim, hadi gelin kankalar.
Çok şükür bir kahve keyfi yapacağız.
Evet.
Kanka artık dükkan bize kaldı. Neyse biz ilk önce şu ayıcıkları alalım.
Ben bu ayıcığı derim ha.
Bakalım etrafta. Hadi gel, şurada ayıcık var.
Hangi rengi sever?
Ben de kırmızıyı alalım kız ya.
Evet.
Çekilebilir misiniz? Tamam, çekelim.
Bize bunu verir misin? Boyumuz geç şey olmuyor da. Tamam.
Ben gideceğim.
Öyle alayım. Alabilirsiniz. Ay düştüm. Kim istiyordu?
Biz istiyoruz.
Tamam.
Aynı yerdeniz.
Tamam.
Gel kanka alalım. Hayır yok, gidebilirsiniz.
Tamam.
Kanka bunu ben poşete koyup geliyorum. Sen oyuncak bölümünü seç.
Ben bu kedili ya.
Poşet yaptıracak. Tamam. Onu sormana gerek yok.
Tamam.
Özel bakıcı çağırıyorlarmış bunu almak için. Sence bunlardan mı alsak? Diğer tarafta var mı? Hemen gidip bakalım.
Aa, burası boşmuş. Gideyim ben bari.
Bir dakika, bu çocuğa bunu da alabilirdik. Hey pasta!
Hemen geleyim.
Ta! Gel.
Ne oldu?
Bak bunu da alabiliriz.
Bence
Ne?
alalım. Ama paramız yetmez.
Yeter yeter.
Aa doğru. Ben kart getirdim.
Hayır, bunu bebeğe alalım diyorum.
Tamam o zaman.
Bebek 1000 lira verdi lan. Allah.
Ben bunları nereye koyayım?
Onları paket yap.
Ay düştüm, elimde dolu.
Bunları kapının önüne koyarız.
Tamam.
Ay.
Aa bu çok tatlı. Ben kendime
<gasps> Yarasa var. Koş. Kuromi hayranısın ya.
Aa bu benim için. Benim için.
Ama oradaki değerli şeyleri de alalım.
Ben bunu Oynayacağım.
Bırak. Hadi onu bırak.
Kedi taklidi yaptım.
Hadi bırak.
Ay.
Zaten kedisin sen.
<laughs> Çok güzel.
Hadi gel.
Ben öyle şeylere dayanamam.
Hadi.
Tamam.
Oyuncağı yerlerde.
Hayır, ben bundan alacağım.
Gel şuradaki değerlilere de bakalım.
Ay.
Beni düşürdünüz yavrum. Biraz dikkatli olun yavrum ya.
Sen ilk önce
Bilerek yapmadık. Yavrum ben ne güzel şey ya. Şu ayıcık keşke almama param yetse. Sizde para var mı? Teyze niye verelim biz sana para?
Evet. Sen gibi bu kötü şeyler mi vereceğiz?
Yavrum ben kendim alacaktım. Teyze kaç yaşına geldin ya? Hadi git ya. İlacını iç. Tamam yavrum. Aa, kanka çok güzelmiş o şey. Ya kanka iyi de biz keşke biz de alabilsek ama paramız yetmiyor. Annem geri vermiyor. Evet kanka içeceğim. Neyse. Ben bu ayıcığa hayran kaldım.
Ben de bu kediye hayran kaldım.
Ben bu ayıcığa hayran kaldım.
Ben de bu kediye hayran kaldım.
Hemen alıyorum. Hey bakar mısınız? Bakın, bakın. Hey bakar mısınız? Bakın. Ne istemiştiniz? Ben o hayvanları alacağım. Paranız var mı ha? Karttan ödeyeceğim. Kartta 10 milyon lira var. Biz zenginiz hem.
Evet. Bize laf veremezsin. Seni polise şikayet ederiz.
Bir dakika hemen geliyorum.
Hızlan.
<laughs> VIP gelmiş. Hemen onlara kahve hazırlıyorsun. Ama çocuk. Gene de onlara en değerli eşyaları veriyorsun istiyorlarsa. Ve 500 liraya. Tamam.
Zengin oldum. Zengin, zengin. Ya hadi git ya. Ver şu kızlara. Benim boyum kısa, sen al. Tamam.
2 saattir bekliyoruz. 2 saattir bekliyoruz.
<laughs> Efendim, ne istemiştiniz? Arkadaşınız yok mu?
Ben buradayım. Ben kediyi istiyorum. Arkadaşım da ayıcıklıyı.
Hemen veriyorum. Çekilin bakalım. Alıyorlar mı kanka ya? Alıyor musunuz siz? Ay benim yavrularım bana alıyorlar ya. Tabii ki de bana alıyorlar. Bana vereceksiniz. Öyle bir şey demediler. Evet, biz öyle bir şey demedik. Kendimiz alıyoruz.
Senin gibi evlatlarım.
Lütfen VIP.
Sen kanka beni vurabilirsin.
Verir misiniz? Verdim. Al, al. Geldim. Kanka beni de bekliyor. Geldim.